Bilmeyen arkadaşlar için çok kısa bir e, özet geçeyim. Bu bilgisayar arkadaşlar on beş yıllık kasada akıyoruz adlı videomdaki kasayla aynı kasa. Yani oldukça eski bir bilgisayar kendisi. Yani maalesef bilgisayarın içinde ekran videosu aldığım zaman bayağı kasıyor kendisi sağ olsun, donanımları kötü olduğu için. O yüzden böyle telefonla çekmek zorunda kalıyorum, kusura bakmayınız. Windows Recovery Environment yazdı buna da. Onu daha sonra düzelteceğim artık. AtlasOS burada arkadaşlar. Evet, sistemimiz böyle arkadaşlar. Şuradan bu arka planı ben seçtim. GitHub sitesinde Atlas sayfasında wallpaper'lar, duvar kağıtları var. Oradan seçtim. Gördüğünüz gibi sistem İngilizce, maalesef bu bilinen bug'lar diye yazmışlar. Dil değiştirme yok. Bir tane öneri vermişler. Onu da ben denemek istemedim. Belki stabilliğini bozar sistemin diye. Bakın Windows on Pro ve altmış dört bit nerede yazıyordu? Ha, altmış dört bit Operating System. Videoda görünüyor mu? Evet, görünüyormuş. Ve bakın RAM'imiz iki gigabayt. Bu kasanın özelliklerini bilmeyen arkadaşlar olabilir. Videoya yeni gelmiş arkadaşlar olabilir. Şuraya hemen D X diag yazıp enterliyoruz. Buradan size sistem özelliklerimi hemen çok kısa bir özet geçeyim. Bakın. Current time tabi İngilizce her şey. AtlasOS Desktop, Windows on Pro altmış dört bit, English, sistem model dokuz yüz kırk beş G C T M iki anakartımız bu arkadaşlar. Prosesör bakın işlemci Intel Pentium Dual C P U E iki bin yüz seksen iki gigahertz. Memory yani RAM'imiz iki bin kırk sekiz megabayt. Diğeri de Swap File diye geçen herhalde. Ekran kartımız da A T I Radeon H D iki bin dört yüz Pro. Gördüğünüz gibi pek ağam şaham şeyler değil. Hatta şu an şaşırıyor olmalısınız. Bu sistem nasıl altmış dört bit, nasıl böyle kasmadan çalışıyor, dosya açıyor diye. İlk başta ben şaşırdım açıkçası. Şimdi tarayıcıyı açalım. Bakalım kaç saniyede açılacak. Tıkladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedinci saniyede beyaz ekranı gördük bakın.
Ben Windows yedi otuz iki bitte <clears throat> on on beş saniyede görüyordum bu beyaz ekranı. Gayet hızlı açıldı. Ve kullandığım tarayıcı, e, çok hafif bir tarayıcı değil. Çok daha hafif tarayıcılar var. Benim favorim Brave'di. Brave'i yükledim. Açılış hızı da hoşuma gitti. Ve bu şekilde devam edeceğim. Sitesini açayım size, hemen bir sitesine bakalım. AtlasOs. Evet, ilk sırada çıkan gördüğünüz gibi. Bu arada Google kullanmıyorum. Kesinlikle çok fazla izleyici içeriyor. Güvenli değil, DuckDuckGo kullanıyorum. Evet, AtlasOS'un sitesi bu şekilde. Eğer hala kafasında soru işareti olan varsa böyle, e, gidermiş olalım yavaş yavaş. The fastest Windows version for gamers. Oyunlar için en iyi, en hızlı, pardon, en hızlı Windows versiyonu demiş. Yüksek F P S'li oyunlar, input ve sistem latency kaybı olmadan demiş. AtlasOs günlük oyuncular ve e-spor endüstrisi için dizayn edildi demiş bak. İlk cümlede zaten seni senden alıyor. Download latest version. Heh. Neden AtlasOs? Bakın. Reduced System, Reduced Processes. C P U'nun yükünü azaltmışlar. Memory Efficient, yani RAM dostu demiş. Daha fazla yer kalır size demiş. Yani Windows, dizayn ettiğimiz Windows az yer kaplar demiş. Hemen bakalım. Bakın yetmiş iki gigabaytlık yerde elli üç buçuk boş ama burada Steam yüklü. Steam'de de birkaç oyun yüklü arkadaşlar. Dikkatinizi çekerim. Ona rağmen böyle. Yani on on beş gigabayt falan yer kaplıyordu diye hatırlıyorum çok çok. Pro Privacy yine güvenlik ve gizlilik olarak güzel bir vaat veriyor. Bakın dört x, yani I S O'sunu dört kat azaltmışlar. Böyle bir olay var. Ve düzenlenme biçimi açık kaynak. Beni benden alan can alıcı nokta buydu arkadaşlar. Ben bunu okuduktan sonra hemen denemek istedim. Ana kasamızda denedik ama, e, gönderide bahsettiğim gibi League of Legends'ta sıkıntı çıktı. Şimdi I S O'sunu dört kat azaltmışlar. Hemen onu göstereyim mesela. Download diyelim. Bakın. üç tane versiyonu var bunun. Benim size önerdiğim, eğer bu tarz bir bilgisayarınız varsa bin sekiz yüz üç indirin. Daha az yer kaplar zaten demiş bak, daha eski versiyonu demiş.
Bazen daha iyi performans sunar demiş. Ki ben bu kasada önce şunu yükledim arkadaşlar. yirmi H ikiyi yükledim önce. Ama gerçekten bir yavaşlık vardı. bin sekiz yüz üçü yükledim sonra. Oha dedim, bu aynı sistem mi? Bayağı fark vardı. Çok daha fazla hızlıydı. Mesela download latest diyelim. Bakın. E, tabii başlatmak lazım önce. bir virgül altı gigabayt gördünüz mü? Bakın duraklat diyeyim. bir virgül altı gigabayt yalnızca, iki gigabayt bile değil I S O'su, düşünün. Böyle bir sistem öneriyorum size. Böyle bir sistem yapmışlar. Evet, nesine bakalım. Ben Steam'de genelde şu aralar Freestyle Football oynuyorum. Adventure Quest üç D oynuyorum. Bu arada sistemi yükledikten sonra masa üstünde şöyle Atlas klasörü diye bir şey gelecek. Burada program yüklemek için, e, linkler, gördüğünüz gibi yedi zip, Brave, Firefox, Geek Uninstaller, LibreWolf, böyle en gerekli şeyleri koymuşlar, ücretsiz olanları. Sürücü yüklemede yine Snappy Driver Installer koymuşlar. Açık kaynak kodlu Driver Booster gibi bir program. Ve bunu nasıl yapacağınızı söylemiş, bakın açıklamış burada. Onun dışında Intel, A M D ve Nvidia için ekran kartları için güncelleyicileri koymuş buraya link olarak. Configuration'da böyle şeylerimiz var, batlarımız var. İstediğiniz ayara girip tıkladığınızda ayar aktif oluyor ve bunların da özet halini burada açıklamışlar. Mesela burada benim en çok dikkatimi çeken şu oldu. H D D başlığında demiş ki e, Improve Hard Disk Performance, diskin, hard diskin yani H D D'nin performansını arttırır demiş. Prefetching and Font Caching. Bu benim sizlere kapatmanızı önerdiğim hızlı getirme hizmetinin İngilizce versiyonu arkadaşlar. Ve evet, o da açık. iki gigabayt RAM'de hızlı getirme hizmeti açık. Ona rağmen gayet güzel çalışıyor. Advanced Configuration var. Burası şey demişti. Ne yaptığınızı bilmiyorsanız hani dokunmayın. Ben de dokunmadım. Sadece baktım, pek benlik bir şeyler değilmiş. Optional Tweaks'te mesela şu var, bakın. Alt tab <clears throat> eski versiyon alt tab, gördüğünüz gibi Windows yedi alt tab'ı. Bunu modern yapma vardı. Bakın yapayım mesela. Yes diyeyim. Tabii bir de kapatıp açmak lazım herhalde. Şey yapalım. E, sign out yapalım. Tekrar gelelim.
Sign in. Bakalım oldu mu? Yani şimdi videoyu uzatmak istemiyorum öyle kapatıp açarak da. Ha, açtığımız şeyler gitmiş. Açalım şunu. Evet, bakın. Modern oldu. Bunun yanına bir tane daha mesela açayım şöyle. Bakın. Gördünüz mü? Bu tarz şeyler var işte o klasörün içinde. Neydi? Advanced yok, Optional Tweaks'ti. Daha sonra ne var? Troubleshooting var. Sonra Utilities var. Game Util diye bir şey var. Bu tam olarak ne anlama geliyor anlamadım ama şöyle bir şey arkadaşlar. Game Utils diye bir şey var. Burada e, idle kalmasını, bilgisayarın uyku halinde <clears throat> olmasını önlüyor. Bir tane de böyle masa üstünü kapatan bir seçenek var. İstediğiniz oyuna girdikten sonra alt tab'la bu programa gelip start dediğinizde şöyle arka plandaki her şeyi kapatıyor ve sadece oynadığınız oyuna geçiyorsunuz alt tab'la. Böyle bir de clean memory var içinde. Geri restore yaptığınızda her şey eski haline dönüyor. Bakın bunun kapanıp açılması bile gayet hızlı bu bilgisayarda. Bayağı yani fark var. Mesela burada ne deneyelim? Codename Cure'u denemiştim en son. Ee, güzel oyun ama biraz kastı bunda açıkçası yani. Herhalde şeyden dolayı, ekran kartından dolayı. Girelim Steam'e. Deneyim olarak şöyle söyleyeyim. Ana kasada denemiştik. Bilgisayarın açılma hızı Windows sekiz nokta bir, yani bir önceki Windows sekiz nokta bire göre yavaştı açıkçası. Windows'un açılma hızı yavaştı. Ama bilgisayar açıldıktan sonra, Windows açıldıktan sonra bilgisayarın kendine gelme hızı, programları açma hızı ve programları çalıştırma hızı kesinlikle bir önceki kullandığım sekiz nokta birden daha hızlıydı. Bunu söylemek lazım, söylemek zorundayım. Yani hız olarak çok güzel destek oluyor. Artı daha az yer kapladığı için programlarınıza, oyunlarınıza da daha çok yer kalıyor. Mesela Freestyle Football R oynuyorum son zamanlarda, söylemiştim. Buna girelim, bir tane training ya da single maç göstereyim. Böyle ben libero oynuyorum en çok. Bu Eileen karakteri, Eileen diye yazılıyor. En çok onu oynuyorum, ona gireyim. Sadece zaten içindeki şeyi göstereceğim arkadaşlar. F P S'yi göstereceğim. Ve bu online oyun, unutmayın. Training gireyim.
Koşma, şut, pas, çalım. FIFA ile P E S'in kendi karakterinizi yönettiğiniz fantastik ve daha kısa versiyonu, daha zevkli versiyonu diyebilirsiniz. Ha, bu oyundan zevk <clears throat> almayacak arkadaşlar da olabilir. Bana özet düşmesi düşer. Siz de isterseniz denersiniz, kendiniz bilirsiniz artık. Ama böyle bir bilgisayarda en azından çok kasmadan oynanıyor olması benim için yeterli. Mesela bir down kick shoot denemiştim orada. Libero olduğumuz için geriye hızlı koşma yeteneğimiz var şöyle. Yani training açtığım için tek kişiyim şu an. Sadece hani uzaktan şut deniyorum. Şuralardan atsam. Heh, kaleci kurtardı gene. Evet, böyle bir şey. Sağ altta gördüğünüz gibi şeylerimiz var, yeteneklerimiz var. Yine bu oyunu tanıtacağım video olmayacağı için kısa tutacağım arkadaşlar. Çok fazla şey anlatmayacağım. Özet şeyleri zaten anlattık. Bir şut daha çekeyim, çıkayım. Bir de şeyi göstereyim çıkmadan önce. Bu arada arkadaşlar, bu kasanın olduğu yer bizim yatak odamız. Bu, ve bu yatak odasında bir tane e, yatak koyduk. Odanın yüzde yetmişi doldu. Geri kalan yüzde otuzun da zaten yüzde yirmisini giysi dolabı kaplıyor. Yani sadece yürümeye bile zor yer buluyoruz bu odada. O yüzden e, böyle bir video çekiyorum. Bu şekilde video çekiyorum. Kusura bakmayın. Biliyorum ışık e, kötü. Buradan güneş yansıyor. Telefonun ekranının açısı kötü ama çok dar koşullarda video çekiyorum burada. Siz de e, anlayış gösterin biraz. Yeteneklerimiz demiştim. Şöyle bakın. Oraya göstereyim, çıkayım. Mesela burada böyle yetenekler var. Ben bunları taktım. Hatta defans olarak Steam'de rehber yaptım. Steam'de de ilk rehber denemem oldu kendisi. Girip bakabilirsiniz isterseniz, yararlanabilirsiniz oradan. Yeteneklere bastınız mı burada nasıl yapacağınız çıkıyor ve GIF gibi görüntü koymuşlar. Böyle. Evet arkadaşlar, çıkalım. Bunu göstermek istemiştim.
Normal <clears throat> online maçlarda da e, nasıl diyeyim, kırk artı F P S ile oynayabiliyorum. Genelde kırk ve elli beş arası gidip geliyor F P S. E buna da şükür, çünkü Windows yedide de yaklaşık böyle F P S alıyordum. Belki biraz daha iyi olabilir bunda. Deneyimlerim böyle arkadaşlar. Öneriyor muyum? Öneriyorum. Kesinlikle öneriyorum. Bazı oyunlarınız çalışmayabilir. Böyle bir ihtimal var. Mesela League of Legends orada sıkıntı çıkardı. Belki burada denesem sıkıntı çıkarmaz. Onu bilemiyorum. O yüzden bir deneyin. Hani bakın sizin istediğiniz şeyleri yaparken sıkıntı çıkarıyor mu, çıkarmıyor mu? En büyük sıkıntısı zaten arkadaşlar şu. İngilizce kalması. Bakın onu şöyle göstereyim. Buradan Properties diyeceğim. Buradan da Control Panel Home diyeceğim. Burada neredeydi dil? Language yazalım şuraya. Location Turkey yaptık ama İngilizce. Heh, sistem lokal. Bakın burada seçiyoruz ama bir türlü olmuyor, yani olmamıştı orada. Turkish. Ok diyorum. Restart now. Tamam, restart diyorum. Türkçe seçtik. Hiçbir fark yok. Gene İngilizce kaldı gördüğünüz gibi. Evet. Benden bu kadar arkadaşlar. Kapatmadan önce şuradan <clears throat> duvar kağıtlarını göstereyim. Açık kaynak kodlu olduğu için burada paylaştıkları duvar kağıtlarını istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. GitHub'da hesabınız varsa hesaba girip onlara e, teşekkür butonu gibi bir şey vardı. Ona basabilirsiniz. Hesabınız yoksa da direkt araklayabilirsiniz artık. Ben şuradan almıştım, onu göstereyim bakın. Şuradaki wallpaper'lar, duvar kağıtları çok iyi yapan, güzel yapmış yani. Bakın. Bu tarz. Heh. Farenin tuşu bozuk, yön tuşuyla gideyim aşağı doğru. Böyle duvar kağıtları yapmış adam. Gayet iyi de yapmış yani.
<clears throat> Evet, boğazımdaki sıkıntı bir türlü geçmek bilmiyor arkadaşlar. Bir de e, konuştuğum cümleler tam olarak anlaşılmıyorsa kusura bakmayın, ağzımın içinde tane var. Eskisi kadar net konuşamıyor olabilirim yani. İçinde League of Legends da var. Rainbow Six herhalde. Battlefield var. Valorant var. Tomb Raider var. Minecraft var. E, bu neydi? C S G O'ydu herhalde. Bu da Flight Simulator. Bu Forza Horizon olabilir. Fight Club'dan bir sahne. Bunu bilmiyorum. <laughs> Bu gene C, Dust iki hatta C S G O'da. Bu da Apex miydi, Fortnite miydi? Interstellar'dan, Yıldızlar Arasında'dan bir sahne. Yine arabalı bir oyun. Matrix ve benim kullandığım One Punch Man animesinden e, Saitama karakteri. C S G O, Miss Fortune League of Legends'tan. E, bunu unuttum. Bunu da bilmiyorum. Böyle bayağı, bunu da bilmiyorum. Böyle bakın, teşekkür butonu var burada. Evet arkadaşlar, ben, e, benim diyeceklerim bu kadar. Özetle AtlasOS'u öneriyor muyum? Tabii ki öneriyorum. Böyle bir sistem yapmışlar. Bize de indirip kullanmak düşer arkadaşlar ve mümkünse para durumunuz, ekonomik durumunuz çok iyi ise çam sakızı çoban armağanı destek olmanızı öneririm. Burada ne söyleyecektim? Heh, hangi versiyonu kullanmanız sizin için daha... En son arkadaşlar hangi versiyonu öneriyorum onu söyleyeyim sizlere. Bakın ben bu Atlas'ın Discord kanalındayım. Tartışmaları falan okuyorum. Hep şunu öneriyorlar bakın. yirmi bir H iki versiyonu. Neden? Çünkü Faceit desteği varmışmış ve daha uyumluluk olarak daha iyiymişmiş. Yalnız şöyle bir şey söyleyeyim. Bunları tartışan adamların donanım özelliklerini söylesem dudağınız uçuklar. O derece. Efendim otuz iki gigabayt RAM'i varmış adamın da, on altı gigabayt RAM'i varmış da, R T X bilmem kaçı varmış da, işte AtlasOS'un hangi sürümünü kullanayım diyormuş. Herhalde bir de yeni nesil bunlar. Bir, hani benim yeni nesil bebesi diye tabir ettiğim bir nesil var.
Eski grafiklerden hoşlanmaz, yeni grafik ister ve eskilerden pek bir şey bilmez. Mesela şu Faceit Support. Adamın biri gitmiş konu açmış Discord'da. Demiş ki C S G O çalışmıyor. Bir çözümünüz var mı? İngilizce demiş tabi. Biri de gitmiş yazmış ki son versiyonu yükle, Faceit desteği olmadan çalışmaz. Ben de gittim İngilizce altına yazdım ki Windows yedide bile çalışıyor C S G O, ne Faceit desteği. Yani hala en yenisi en iyisidir mantığı devam ediyor arkadaşlar. Ben bu Faceit desteği ne işe yarıyor onu bile bilmiyorum. Yani hiç kullanma tarzımda Faceit diye bir şey yok. Demek ki diyorum modern oyunların istediği şeyler, yani iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi ikide çıkan oyunlarda istenen şeyler olabilir. Ben bunu önermiyorum. Bayağı ağır geliyor bana bu. Şu da aynı keza. Eğer böyle bir kasanız varsa önermiyorum. Ne demiş? Daha program ve oyunlar, daha fazla program ve oyunlar için uyumluluk demiş. Böyle bir kasaya sahipseniz kasıyor arkadaşlar. Söyleyeyim ki ben bunu da yükledim, denedim. Freestyle Futbol'da otuz F P S'yi zor alıyordum. Bakın bende yalan yok. otuz F P S'yi zor alıyordum. Az önce izlediğiniz oyunda kırk ve üstünde F P S almaktaydım. O yüzden ben bin sekiz yüz üç öneriyorum arkadaşlar, eğer böyle bir sisteminiz varsa. Şuradan changelog'dan değişikliklere bakabilirsiniz diyecektim ama buna koymamışlar çünkü bu eski sürüm. Şunda vardır. sıfır beş iki. Değişiklikler burada gördüğünüz gibi. Diğer değişikliklere de bakabilirsiniz buradan. <clears throat> Peki AtlasOS'un şeyleri neler? Alternatifleri neler? Başka böyle hani Custom I S O olup da bir grup tarafından yapılan ve tanınmış olan, sayfası olan ReviOS var arkadaşlar. Ben I S O'sunu indirdim ama hani yüklemedim. AtlasOs daha çok hoşuma gitti çünkü açık kaynak olayı var AtlasOS'ta. Diğer hiçbir Custom I S O'da açık kaynak yok. Ama alternatif arıyorsanız bir de bu var bakın. Bunda sadece Windows on ve Windows on bir var. Ve bunu burada farklı olarak bir de şey yazmışlardı. Heh, sistem gereksinimleri bakın. iki gigabayt RAM demiş. bir gigahertz işlemci, normal bildiğin Windows on resmi olarak resmi yazılan şeyleri almışlar. Ne kadar yer kaplıyor ona bakalım.
Click here to continue. Ha, bir de bunu mu bekleyeceğiz? Bunun dışında bir de şey var. G G O S var. G G O S'un Atlas'tan daha iyi olduğunu söylediklerini duydum mesela. Ama dediğim gibi adamların sistemi cidden e, bayağı dudak uçuklatacak sistemler gibi. GitLab'a bakalım. Bu oldu mu? Getlink. Yani iki sekmede kullanıyorum böyle bir bilgisayarda. Gayet iyi hız şu an bakın. Heh, ReviOS Download. Ee, ne kadar yer kapladığını yazmıyor musun? Yaklaşık iki gigabayttı arkadaşlar. Bu da öyle hatırlıyorum. Ben indirdim. Bende var bu. Evet, şu an hard diske bir şey oldu herhalde. Bunun diski biraz sorunlu arkadaşlar. Disk mi desem, disk kablosu mu desem bazen şey yapıyor böyle. Donmaya çalışıyor. Açılmıyor. Yani işletim sistemiyle alakalı değil de diskle alakalı. Çok fazla uğraşınca çünkü kablolarla açılıyor bilgisayar. Benden bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım yine bilgi verici bir video olarak, sizlere yol gösterici video olarak destek olabilmişimdir. Hatalarımız olduysa affola. Bir ara video sonlandırılmış, ben konuşurken telefona bakmamıştım. Umarım e, <laughs> pek bir şey kaçırmamışsınızdır. Görüşmek üzere diyorum. Herkese iyi kullanımlar dilerim. Hoşça kalın.